Zaman zaman ruhumdan dökülen cümleleri defterime yazarım. Hiç yazılmamış hikayeleri sanki daha önce yaşanmış gibi ruhumun derinliklerinden okuyorum. İçimde bir taraf var, hangi yoldan gitmem gerektiğini biliyor. Hepimizin içinde iki güçlü ses var. Biri kalbimizin sesi, diğeri ise zihnimizin sesi. Kalp ise ne istiyorum diye sorar. Zihin bunu nasıl yaparım diye. Çoğumuz ya sadece kalbimizi dinler ve plansız adımlar atarız ya da sadece zihnimizi dinler, ruhumuzu ihmal ederiz. Sonuç? İçimizdeki eksiklik hissi. Zihin tek başına kaldığında seni ya geçmişin pişmanlıklarına ya da geleceğin kaygılarına sürükler. Kalp ise her zaman şimdidedir. Peki bu denge nasıl kurulur? İlk adım ikisini de susturmamak. Gerçek uyum biri diğerini bastırdığında değil, birlikte çalıştığında ortaya çıkar. Düşün, hisset ve karar ver döngüsü. Önce mantığını devreye sok, kararının artılarını, eksilerini, olası sonuçlarını değerlendir. Sonra gözlerini kapat ve bu kararın sende uyandırdığı duyguyu fark et. Hem mantığın hem duyguların aynı yönde işaret ediyorsa o kararın sağlamdır. 10 dakika sessizce otur. Nefesine odaklan ve zihninden geçen düşünceleri bastırma. Sadece izle. Bırak gitmelerine izin ver. Çünkü ancak zihin sakinleştiğinde kalbinin gerçekten ne istediğini duyabilirsin. İşte bu noktada devreye resim yapmak girer. Resmetmek, kalbinden geleni görünür kılmanın en yaratıcı yollarından biridir. Büyük kararlar göz korkutucu olabilir. Ama küçük adımlara bölmek hem kalbini hem zihninin tepkisini ölçmene yardımcı olur. Zihnin hemen ama daha önce denedin olmadı diyebilir. Ama kalp pusulan sana hep doğru zamanı gösterir. Unutma, kalbin yön gösterir, zihnin ise yol gösterir. Ve bu ikisi el ele tutuştuklarında hayatının da ritmi değişir. Ve belki bugün alabileceğin en önemli karar bu olabilir. Kalbinle zihninin aynı ritimde buluşmasına izin vermek.